Selamlar. Bir ay öncesinde Shiba ile alakalı bir video çekmiştik değerli arkadaşlar ve bir topluluğun Shiba'nın fiyatının bu kadar olacağını söylemişti. Ufak bir gecikmeyle geldi bu ve tam olarak gelmese de şu an ciddi bir yükseliş geldi. Fiyatı bakın şurada görüyorsunuz, zaten söylemiştik. Zamanında söylemiştik. <laughs> Tabii ki de bunu ben söylemiştim. Bir topluluk söylemişti. Bunlarla alakalı sizlere hemen biliyorsunuz anında ışık hızıyla paylaşımları yapıyorum. Şimdi Shiba ile alakalı destek direnç noktalarını grafik ekranı üzerinden bakacağız. Ne olabilir senaryolarını sizlerle beraber konuşacağız. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz deyip videomuza hop ışık hızıyla geçiyorum. Tabii ki de biz o videoyu çektiğimizde fiyat şu seviyelerde filan herhalde. Tam olarak şu seviyelerde filan da değerli arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz üzere %49, %50 diyelim, biz onu düze vuralım. %49 ama %51 yükseliş gerçekleştirmiş değerli arkadaşlar. Şimdi bu yükselişin gerçekleştirmesinin hemen arkasından da görmüş olduğunuz üzere şurada bir kırmızı nokta var. Bu kırmızı nokta tabii ki de direnç noktası. Şurada görmüş olduğunuz daha öncesindeki destek noktası kırılıyor ve yeni direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada bizim öncelikle şu direnç noktanın üzerindeki kapanışları beklememiz lazım. Bu direnç noktasının üzerindeki kapanışlar bize her zaman için sert yükselişleri getirecektir. Şurada görmüş olduğunuz üzere bu eski destek noktası kırılırken biraz zor kırıldığından dolayı bunun yukarı yönlü direnç olarak geldiğine karşımıza kırılımı hemen olmayacağını düşünüyorum. Ha, ekstra Shiba ile alakalı bir Shibarium haberiydi, oydu buydu şuydu gibi haberlerin çıkması tabii ki de piyasada olayları değiştirir. Hemen aşağı tarafta da RSI'ye şöyle bir baktığımızda ben kafadan görebiliyorsunuz mu? Görebiliyorsunuz. Şurada da hemen bakın RSI var. RSI'da zaten yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirmiş. 70'in üzerlerinde 69 böyle 70 aralarında filan seyrediyor. Bu da şunu gösteriyor bize. RSI çok fazla şiştim diyor. Birazcık ben bir 50 seviyelerine falan geri çekileyim. Bu 50 seviyelerine geri çekilirken de tabii ki de arkamda fiyatı da getireceğim. Dediğim gibi bizim her şeyden önce şuradaki direnç noktasına bakmamız lazım arkadaşlar. Yani bu direnç noktasını yavaş yavaş takip edip kırılımları buna göre takip edeceğiz. Zaten Telegram grubumuz üzerinden sizlere bu konularla alakalı olaylardan bahsetmiştim. Şu an kripto para piyasalarında gerçekten dip seviyeleri yaşıyoruz. Tabii böyle kalkıp da saçma sapan projelerden bahsetmiyorum. Yok işte Pepe X Large token, Shiba 2.0 token, bilmem ne Bitcoin 2.0 kripto paralarından bahsetmiyorum. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince sizlere geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.